Kadının iki örtüsü vardır. Biri evi, biri de kocasıdır. Bu iki örtüyü terk edince sokak sokak, vitrin vitrin dolaşan bir kadını değil çarşaf, demir parmaklığın içine dahi koysanız zapt edemezsiniz. Tabii ki de bunların aynısı ve daha da fazlası erkek için de geçerlidir. Rabbim hayırlı yuvalar kurmayı, mutlu bir evlilik sürmeyi cümlenize nasip eylesin. Kevser Suresi okuyun. Çünkü Kevser Suresinin okunması hısımlardan gelecek zararları engeller. Yatmadan önce 3 defa okunursa güzel rüyaların görüleceği bir uykuya hasıl olunur. Evden çıkmadan önce okunursa her türlü sıkıntı ve kötülüklerden muhafaza olunur. Okuyan kişinin kalbini yumuşatır, merhametini arttırır ve diğer insanlara yol gösterici olur. Kevser Suresi her gün en az 3 defa okunursa okuyan kişi çok büyük sevaplar kazanır. Sabah namazına uyanamayan kimseler akşam uyumadan önce 3 defa Kevser Suresi okursa o kişi Allahu Teala'nın izniyle rahatça sabah namazına kalkabilir. Cuma gecesi uyku öncesinde 1000 defa okunursa okuyan kişi Allahu Teala'nın izniyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı rüyasında görür. Özetle Kur'an-ı Kerim bizlere neler anlatıyor? 1. Şirk koşmayacaksın. 2. Öldürmeyeceksin. 3. Çalmayacaksın. 4. Yalan söylemeyeceksin. 5. İftira atmayacaksın. 6. Gıybet etmeyeceksin. 7. Adaletsizlik yapmayacaksın. 8. Rüşvet almayacaksın, vermeyeceksin. 9. Adam kayırmayacaksın. 10. Kibirlenmeyeceksin. 11. İyiliği başa kalkmayacaksın. 12. Gösteriş yapmayacaksın. 13. Kin tutmayacaksın. 14. Yetime, öksüze zulüm etmeyeceksin. 15. Kötü söz konuşmayacaksın. 16. Haset etmeyeceksin. 17. Emanete hıyanet etmeyeceksin. 18. Cimri de savurganda olmayacaksın. 19. Yalan yere şahitlik etmeyeceksin. 20. Bozgunculuk yapmayacaksın. 21. Ölçüde tartıda hile yapmayacaksın. 22. Doğmamış çocuğu öldürmeyeceksin. İçki, zina, kumar, büyü haramdır. Kırmayın. Çatırdamasını yalnız Allah Azze ve Celle duyar. Namazsız kalmayın. Ölüm gelir, kapı çalınır, zamansız olur, hayırsız olur. Yalan söylemeyin. Doğru kazanır, yüz kızarır, utanç olur. Haram yemeyin. Hastalık gelir, bela gelir, kaza gelir. Yalnız kalmayın. Şeytan gelir, aklı çeler, nefsinle oynar, günaha sokar. Sır vermeyin. Koz olur, kelepçe olur, başına iş olur. Allah'ım her şeyin hayırlı olanını nasip et. Ölümün, Ömrün, rızkın, evladın, eşin, işin. Allah Azze ve Celle'nin sevdiği kullarının 5 özelliği. Allahu Teala adaletli kullarını sever. Hucurat Suresi 9. ayet. 2. Allahu Teala kendisine kulluk eden kullarını sever. Zariyat Suresi 56. ayet. 3. Allahu Teala takva sahibi kullarını sever. Ali İmran Suresi 76. ayet. 4. Allahu Teala iyilik yapan kullarını sever. Bakara Suresi 195. ayet. Allahu Teala Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme benzeyen kullarını sever. Ali İmran Suresi 31. ayet. Ey Rabbim, senin sevdiğin kullarından olmayı, senin rızanı kazanmayı ve senin yolunda kalmayı bizlere nasip eyle. Uyumadan önce yapılması gereken 5 sünnet. Hazreti Ayşe radıyallahu anha annemizden rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz uyumadan önce Felak ve Nas surelerini okur, ellerine üfler ve daha sonra da ellerini bütün bedenine sürerdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Nevfel'e şöyle buyurdu. Yatarken Kafirun suresini okuyan kimse şirkten beri olur. Cabir bin Abdullah'tan rivayet olduğuna göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Secde suresi ve Mülk suresini okumadan uyumazdı. Hafsa annemizden rivayetle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem uyumak üzereyken elini sağ yanağına koyup sonra Allah'ım beni kıyamet azabından koru diye dua eder ve bunu 3 defa tekrarlardı. Huzeyfe'den rivayetle Efendimiz yatınca elini yanağın altına koyardı.